Ya iş çok basit Ozan'cığım. Şunları alıp gelene geçene vereceğiz. O kadar basit. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Tamam tamam anladık.
Ya Ozan, sen beni dinlemiyor musun?
Ya Mehveş'im dinliyorum fakat bugünkü sınav için telefonumun alarmını kuruyorum. Var mı bir itirazın?
Ha, tamam o zaman. Neyse, hadi bir an önce şunları dağıtmaya başlayalım. Şirketten her an teftişe gelebilirler.
Ya şu düştüğümüz hallere bak ya. Okulun ineği olduk be.
Üf, hadi hadi. Negatif enerji yayma etrafa. Görev bizi bekliyor. Lop lop et! Lop lop et!
Acaba bunlarla annemle Almanya'da küçük bir restoran açabilir miyiz? Ünlü kafe ha? Benimle çay içip aşk sözleri verdiğin yerde nişanlanıyorsun. Gidip son bir kez görmeli orayı. Ne kadar canım yansa o kadar iyi. Güçleniyorum.
Buyurun davetiyeniz. Sizin adınızı yazdık ama bütün aile davetli tabii.
Çok teşekkür ederim Sunacığım. Çok zarifsiniz. Ay, davetiyeniz de çok şıkmış. Ben bizim aile adına da teşekkür ederim.
Ne demek Hacer teyze? Şey, biz nişanı da sizin takmanızı istiyoruz.
Ya sahi mi? Ay, beni çok duygulandırdınız.
Kabul eder misiniz?
Etmez olur muyum? Seve seve.
Çok güzel. O zaman hepinizi bekliyoruz. Ya annem özellikle dedi ki, kaza geçiren kızımız mutlaka gelsin. Kasveti dağılır. Bizim mahallenin gençleri pek neşelidir.
O gelmez ki.
Ablam da mı nişana geliyor?
Yok Efe'cim, gelmiyor.
Ya Nacişko ne olur soralım.
Peki soralım. Sunacığım sen davet et istersen. Hem tanışmış da olursunuz. Ama bizim kız biraz kaprisi. Hem bu aralarda pek...
Anladım Hacer teyze, anladım. Benim kardeşim de aynen öyle. Hiç merak etmeyin siz.
Ay yalnız yanında şimdi arkadaşı var. Olmaz.
E onu da davet ederiz.
O hiç gelmez. Şımarığın tekidir.
Ah, ben ne şımarıklar ne kendini bilmezler gördüm bir bilseniz.
Eh, iyi o zaman. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ya Pelin, ben gidince sen ara Melih'i, tamam mı? Şimdi yüz yüze gelmek hiç istemiyorum vallahi.
Tamam ama ben de bir an önce görmek istiyorum onu.
Hmm, iyi, ben gideyim o zaman.
Otur oturduğun yerde.
Lop lop et istemiyor musunuz? Yok hayır. Arkadaşlar merhaba. Sucuk, salam, sosis, lop lop et ürünleri ister misiniz?
Arkadaşlar lop lop et sizi selamlıyor. Deneyin görün. Çok memnun kalacaksınız. Şahane etler, nefis.
Mehveş kafayı yiyeceğim. Kimse almıyor ya.
Tamam Ozan, takılma sen. Yılmak yok. Bugün bu broşürler bitecek.
Arkadaşım lop lop et ürünleri alır mısın? Niye almıyorsun? Adam bahsetme!
Ya Ozan ne yapıyorsun ya? Saçmalama.
Mehveş alarm çalıyor, sınav başlıyor. Yürü koş dedim, koş!
Of tamam hadi hemen gidip üstümüzü değiştirelim.
Ben galiba Zafer'in o hali gözümün önünden gitsin diye sürekli Melih'ten bahsediyorum.
Evet, değil mi ya? İnsan unutmak için kaçıyor galiba. Baksana, ben de gelip sana sığındım işte. Uf, yüreğim ozan ozan diye yatarken cuma günü. Aman neyse ya. Üf. Hadi sen şu getirdiğim şeylerden yesene bakayım.
Abla.
Bizim masamız. Burada oturmuştur. Ellerimi öpmüştür Fuat. Seni asla bırakmayacağım demişti. Şimdi Bu masada şimdi başkasıyla mı oturacaksın?
Abla, sana bir şey soracağız.
Ne soracakmışsınız bakalım?
Pelincim.
Kimin telefonu o?
Suna'nın.
Suna kimdi?
Anlamadım anne, ne oldu?
Şükran diyorum, e, gelmedi. Yani e, neyi nereye assak, sandalyeleri kenara mı dizsek bilemedim ki ben. Bir gelsen de yardım etsen diyorum.
Ay anne, büyütme bu kadar.
İyi ya Suna, hani sen de yalnız bırak beni ha.
Anne, onu demek istemedim.
Suna telefonda konuşuyor.
Hayrola, niye geldin Zafer?
Geçmiş olsun demek istedim.
Herhalde bu olanlarda payın olduğunu biliyorsundur değil mi?
Biliyorum, ben de zaten onun için buradayım.
Evet, seni dinliyorum.
Bundan sonra beni daha fazla görüp sinirlenmeyeceksiniz.
Ne söyleyeceksen söyle.
Ben her şey için teşekkür ederim. Yalnız işi bırakıyorum.
Evet, en doğrusu bu galiba. Ha bu arada Zafer, bütün bu olanlardan sonra Deniz'den uzak durursan çok iyi edersin.
Geçmiş olsun. İyi günler.
Ne işi var bunun, ne istiyormuş?
Hiç önemli bir şey değil.
Çivi çiviyi sökermiş. İşte renk renk olsun balonlar.
Suna nişanda balonlardan var.
Anne zaten önemli olan müzik bence. Tamam, merak etme, geleceğim. Efendim?
Ne soracaktınız Hacer Hanım?
Ah, Pelincim, ahbabımın kızı Suna kız kardeşinin nişan davetiyesini getirdi. Kendisi vermek isterdi ama telefonu konuşuyor, uzun sürecek galiba.
Nişan mı? Neredeymiş?
Onların... O...
Aa, aşk olsun Hacer teyze ya. Baksanıza yani Pelin'in böyle şeylerle uğraşacak hali yok, hadi.
Aa, Banu ne yapıyorsun kızım?
Hadi Hacer teyzeciğim hadi. Üf, görmüyor musunuz? Birazcık dinlensin uyusun kızcağız. Ayrıca öyle hasta insanın evinde saatlerce kalınmaz. O kızı da bir an önce gönderin hadi.
Banu!
Hadi dedim.
Allah Allah!
Hadi.
Hı hı, evet anne.
Banu ne yapıyorsun? Paketledin attın dışarıya kadını.
Ama ne yapayım Pelin? Üf, içime fenalık getirdi. Yok mahallede nişanmış, yok bilmem ne.
Mahalle nişanı mıymış? Öyle mi dedi? Ben duymadım.
Öyledir işte yani.
İyi de kızım kapıyı niye kilitledin?
Aman Pelin, üf, rahatsız etmesinler bizi, boş ver. Hem ayrıca hadi sen ara şu Melih'i de gelsin bir an önce. Ben gideceğim birazdan.
Emin misin?
Evet gideceğim dedim, hadi ara.
Ben artık müsaade isteyeyim Mustafa amca.
Bunu almadan hiçbir yere gidemezsin. Hem senin arabanda zarar da vardır. Sana destek olmamız lazım oğlum.
Efendim Pelin.
Merhaba Melih, nasılsın?
İyiyim. Ben iyiyim de sen beni boş ver. Asıl sen nasılsın?
Daha iyiyim. Ama seni görmek istiyorum. Babam yok, yanıma gelebilir misin?
Tamam oldu. Gelirim. Birazdan oradayım. Hadi hoşça kal.
Prensesi boş bırakmak yok, anlaşıldı mı? Enişteme de takma kafanı, boş ver, biz hallederiz.
Tamam. Yalnız Mustafa amca bakın sizden rica ediyorum. Lütfen arabayı benim kullanmadığımı Bahri Hoca'ya söylemeyin.
Bu parayı alırsan söylemem.
Peki. Ben gideyim.
Hadi bakalım, prensesi fazla bekletme.
Tamam. Hoşça kalın.
Of hadi Ozan ya çabuk. Vakit kalmadı.
Mehveş kapı kilitli, ne yapacağız?
Ya nasıl kilitli ya? Of kıyafetler içeride kaldı.
Mehveş sınav birkaç dakikaya başlıyor. Ne yapsak? Kapıyı mı kırsak ha?
Of yok vakit kalmadı. Kapıyı kırmak şimdi uzun sürer. Yürü en iyisi böyle gidelim. Yürü.
Ne? Böyle mi gideceğiz?
Ya ikimiz de bu sınavı geçmek zorundayız değil mi? Başka çaremiz var mı?
Yok. Hadi koş.
Derse bir saat var. Kahve yapar mısın?
Olabilir aslında.
Merhaba.
Merhaba.
Ben gidiyorum Mert. Görüşürüz derste.
Benden nefret ediyor.
Yok, nefret ediyor demeyelim de sana kızgın. Biliyorsun bu Pelin olayı onu çok sarstı.
Sen nasılsın peki?
İyiyim.
Annen nasıl?
O da iyi olmaya çalışıyor.
Deniz. Ben dün için sana çok teşekkür ediyorum.
Ben bir şey yapmadım ki.
Yaptın. Sen benim yanımda oldun.
Sen de benim hep zor zamanımda yanımdaydın.
Ve bundan sonra da hep olacağım.
Sağ ol.
Merhaba.
Zafer, sen beni okulun bahçesinde bekler misin? Hemen geleceğim.
Olur.
Mert, biraz konuşabilir miyiz?
Tamam ama ilk önce bir kahve alayım.
Sunacığım kusura bakma olur mu?
Ay esas siz kusura bakmayın Hacer teyze. Annem hazırlıklardan bunu almış hemen gel dedi.
İyi iyi git de annene yardımcı ol.
Geleceksiniz değil mi?
Gelmez olur mu hiç? Geleceğim tabii. Geleceğim, yüzükleri de takacağım.
Çok mutlu edersiniz bizi. Hadi Efe'cim görüşürüz. Nişanda bana dans sözüm var, unutma.
Unutmam, güle güle sana.
Hoşçakalın.
Hoşça kal canım.
<laughs> Ay bir daha oku Banu ne olur.
<laughs> Fevkalade bir günde Sevda'nın dans edişi diyor işte Pelin. <laughs> Çok mu komik?
Ay ne bileyim öyle komik geldi işte. Versene davetiyeyi bakayım.
Saçmalama Pelin. Saklayacak değilsin herhalde. Hayret bir şey ya. Maazallah odanda bir falan görür rezil olursun. Arkadaşını zanneder.
<laughs> Çok şükür benim öyle bir davetiye yapacak bir arkadaşım yok Banucuğum.
Ee, kızlar, kapıyı niye kilitlediniz? Bir şey istiyor musunuz?
İstemiyoruz Hacer Hanım.
Gitti mi misafirimiz?
Gitti Banu.
Ne düştü? Ben gelmiyorum. Bu halde giremem sınıfa ya. Reklam mı olayım herkese? Rezil mi olayım?
Ya Ozan olur mu öyle şey? Ne konuşmuştuk? Hem böyle sınıfa girilmez diye bir kural mı var? Özgür bir bireyim ben. Ne istersem onu giyerim. Ayrıca keyfimizden giymedik herhalde bunları, değil mi?
Ya dur, ne yapıyorsun?
Ya şşş!
Evet. Seni dinliyorum.
Mert.
Ha dur tahmin edeyim. Dünle ilgili konuşacaksın değil mi?
Dün olan anlık bir şeydi.
Evet. İkimiz de çok duygusaldı. Bir anda oluverdi işte.
Hepsi bu kadar mı Deniz?
Evet. Hem böyle düşünmek en doğrusu.
Neden peki?
Neden olacak? Çünkü artık senin varlığından emin olduğum bir oğlum var Mert. Benim de
Senin de hayatında başka biri var, öyle değil mi?
kısacası dün olanları unutalım, olur mu?
Deniz beni bir kere olsun.
Mert lütfen. Her şeyi daha da zorlaştırma.
Çıkın dışarı. Çıkın dedim.
Hocam. Hocam.
Bu ne kılık ya? Hı? Böyle okula mı gelinir?
Ya hocam ama bir dinleseniz.
Dinlemiyorum efendim. İkinizi de sınava almıyorum. Böyle ciddiyetsizlik görmedim.
Hocam son bir şans daha versiniz. Çok iyi hazırlanmış.
Vermiyorum. Yürüyün. Bu ne rezalet be?
Ya Ozan ya ne yapacağız şimdi?
Mehveş yürü kalk gidiyoruz.
Nereye ya?
Yürü dedim. Son bir şansımız daha var. Hadi koş!
Gel. Sen olduğunu biliyorum Melih.
Al bakalım güzellik. Ee, nereden anladın ben olduğumu?
E böyle güzel çiçekleri başka kim getirir?
Nasılsın Pelin?
İyi mi iyi olmasına da neden suç üzerine aldın Melih?
Senin için bir şey yapmak istedim tatlım. İster vicdan azabı de, ister başka bir şey. Çünkü seni zamanında çok kırdım biliyorum.
Evet ama hiç gerek yoktu.
Ya ufak bir şey yaptım işte, takılma bu kadar. İkimiz de çok üzüldük son zamanlarda. Çok kırıldık. Hiç hak etmediğimiz halde hem de. O yüzden senin için ufak bir şey yaptım işte. Öyle kabul edelim.
Annem araya girmeseydi az kaldı söyleyecektim babama.
Hiç gerek yok Pelin. Babanın senin hayatını nasıl cehenneme çevireceğini bildiğim için yaptım biraz da. Yani bu yüzden üzerime aldım suçu.
Teşekkür ederim.
Pelin artık iyi ya, başka hiçbir şey istemiyorum.
Çok şükür Pelin iyi de o Melih denilen herifin Pelin'in etrafında dolaştığını düşündükçe sinirlerim bozuluyor yani.
Bahricim.
Enişte.
Oğlum bu ne hal?
Aa!
Bu ne hal?
Ya şey, biz bahçede tanıtım için broşür dağıtıyoruz da.
E, gerçek kıyafetine sonunda kavuşmuşsun. Ya çok komik olmuşsunuz be.
Ya enişte kaybedecek zamanımız yok. Sağlık yönetimine sınava girmemiz lazım ve de hoca bizi bu kılıkta sınava almadı.
Ben de olsam ben de almam. Şu halinize bakın.
Ya ama tanıtım için broşür dağıtıyoruz ya. Bu kıyafetlerle yapmamız gerekiyor. Kendi kıyafetlerimiz odada kilitli kalmış. Biz de mecburen.
Ya bırak bırak. Enişte sen bir hocayla konuşuversen de bizi sınava alsa. Mutlaka bu sınavdan geçmem lazım.
Hadi yürüyün bakalım. Düş önüme düş.
Ay çok teşekkürler.
Enişte büyüksün.
Enişte değil lan. Hoca hoca.
Hoca. Hocam.
Geliyorum ben şimdi.
Tamam canım, bekliyorum.
Ne içersin?
Dur deli dur. Bu halini bir de içecek mi getireceksin?
Ya Hacer Hanım'a seslenecektim sadece.
Boş ver.
Aslında benim sana bir konuda daha teşekkür etmem gerekiyor Melih. Yani Zafer'in yanında beni bozmadığın için.
Ne demek canım? Sevgili olma konusunda idmanlıyız ne de olsa, değil mi? O... Neyse. Ağzımı bozmayacağım. Kalbimi kırdığı zaman anladım ki kalp ağrısı hiçbir şeye benzemiyormuş.
Ne çok acıyor insanın canı, değil mi?
Çok. Hem de nasıl. <laughs> Neyse ya. Belki de sana böyle unutturabilirim yaptıklarımı. Affedersin beni böylece.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi Mehveş'cim helal olsun sana. Çok iyi çalışmışsın. Ben kesin bu sınavdan seksen ila yüz arasında bir puan alacağım, biliyor musun?
Ee, ben demiştim sana çok iyi çalıştım diye. Alo. Ama efendim biz arkadaşımla tuvalete kadar gitmiştik. Yok lütfen bir dinleyin. Kapattı. Patron bizi standın başında göremeyince çok sinirlenmiş.
E yürü o zaman gidelim hadi.
Boşuna kendini yorma Ozan'cığım. İşten kovuldun.
Ne?
Of ya of.
Deniz,
Efendim Mert.
sana tek bir şey soracağım. Ama bana karşı dürüst olacaksın.
Buna hiç gerek yok.
Hayır var. Sorumu cevapla. Sonra nereye istiyorsan git, her yer senin.
Peki sor.
Zafer'i seviyor musun?
Evet.
Aşık mısın peki ona?
Tek bir soru demiştin.
Deniz. Aşık mısın Deniz?
Mert.
Deniz cevap ver. Aşık mısın?
Hayır, aşık değilim. Ben hayatımda bir kere aşık oldum. Bir daha da aşık olacağımı sanmıyorum. Sakın bir şey söyleme. Hoşça kal.